Her şeye iman gözüyle bakmak ne demektir? Ne anlama gelir?
Canımın içi şimdi Allah dünyayı yarattığında, yani insanlara böyle gösterdiğinde diyelim, dünya iki türlü algılanacak gibidir. Bir metafizik yönüyle görülecek gibidir. Bir de ehli dünya gözüyle görecek gibidir. Yani hayatın gerçekleri gözüyle görecek gibidir. İnsanlar iki türlü bakar. Müslümanın bakması gereken şey metafizik gözle bakmaktır. Metafizik gözle bakıldığında o metafizik gizli kanunlar devreye girer ve mümin başarılı olur. Ehli dünya gözüyle bakıldığında da ehli dünyanın gizli karanlık kanunlar devreye girer, o insanı ezer. Ama ikisi de sezdirilmeden meydana getirilen sistemlerdir. Allah'ın öyle bir harika sistemi vardır. İkisini de sezdirmeden yapar. Yani insanlar farkına varamazlar. O yüzden metafizik yolu seçen müminlerin yolu aydınlanır. Mesela peygamber mutlaka başarılı oluyor. Mesela Karun batıyor. Mesela Ebu Cehil batıyor ama peygamber başarılı oluyor. Gizli bir sistemdir bu. Ama onu göremez onlar, fark edemezler. Mesela münafıklar dünyada rezil oluyor. Müminler kazanıyor ama bunu göremez münafık. Fark edemez. Yani özel bir kanun vardır. Bu gizli kanunu fark eden mümin Allah'la dost olur. Allah'la birlikte hareket eder. Mesela Museviler bunu anlamıştır. Allah'tan yana olmuşlardır. Hep dünya hakim olmuşlardır. Mesela Allah hiç bırakmaz Museviler. Bakın Zebur'a falan, Allah acayip övgüler. Muazzam bir muhabbet vardır. Ve hep Allah'la yan yanadırlar. Allah hiç bırakmazlar. Ve o yüzden başarılılar. Yani buradaki inceliği iyi gören mümin Allah'ı bırakmadığında Allah da onu bırakmaz. Allah onu bırakmadığında rahmani bir güç hakim oluyor o zaman. Allah'ın gücü hakim oluyor. Ve mümin mutlaka galip geliyor o zaman. Ama bu sezdirilmeden yapılan bir sistemdir. Yani yavaş yavaş ve sezdirilmeden. Bunun kanunlarını tabii çok fazla açıklamakta olmuyor. Yani mesela Allah nasıl ezer ben bunu anlatmıyorum. Yani gerek yok. Çünkü Allah insanları nasıl ezer anlatılmaması gereken bir şey. Ama özel sohbette belki anlatılabilir. Ama herkese anlatılmaz. Bir de Allah nasıl özel olarak korur kollar? Bunu da çok fazla anlatmamak lazım. Genel anlatmak lazım. Yani bir kısmını sır olarak tutmak gerekiyor. Ama genel olarak anlatıyorum. Yani Allah'a dost olursa insan o metafizik kanunlarla hayatı devam eder. Kesintisiz yani Allah'a dost olur. Allah onu artık bırakmaz. Yani sürekli Allah'ı andığı için, Allah'ı sevdiği için Allah onu bırakmaz. Ama küfürde öyle değildir. Madde onun başına bela olur.
Yani bütün dünya onun başına bela olur. Müminde de bütün dünya ona dost olur. Yani dünya şuurludur. Yani dünyanın aklı vardır. Genel olarak yani bütün blok, şu an yaşadığımız dünyanın kendine has ayrı bir aklı vardır. Allah tarafından yaratılıyor bir akıl. Yani Allah'ın aklı. Mesela çiçeğe iman gözüyle baktığımızda Allah'ın sanatını görürüz. İnsana baktığımızda Allah'ın sanatını görürüz. O zaman işte o her an mükemmel olur. Mesela şeytani gözle bakanın da hayatı hep sıkıntılıdır. Hep hastadır. Yani ağlama eğilimindedir, sıkılma eğilimindedir, olumsuz bakma eğilimindedir. Her şeyin kendi aleyhine olduğunu düşünür. Hakikaten dünyada aleyhine olur o yüzden. Mesela dünya aleyhine olacağını düşünür, hakikaten aleyhine olur. Mesela ağlama hissi gelir, hakikaten ağlayacağı olaylar olur. Hakikaten ağlayacağı gibi yaşadır. Allah bereketsizlikten çekinir, bereketsizlik üstüne gelir. Hastalıktan çekinir, hastalık üstüne gelir. Çünkü Allah'ı bırakmıştır. Hastalıktan müstakil korkar, Allah'tan korkmaz. Mutsuzluktan ayrı korkar, Allah'tan korkmaz. Mutsuzluğu Allah meydana getireceğini düşünmez. Ayrıca üstüne geleceğini düşünür. Şirk halinde, put halinde olayı düşünür ve dolayısıyla o da başına bela olur. Ben güzelime bu kadarını anlatayım. Allah ona nur versin, hidayet versin, cennet nasip etsin. Kendi halinde şeker bir kız. Çok efendi, böyle insanların kimseye bir zararı olmaz. Sevgisi çok şeker olur onun ama iyi gerçekten sevildiğini hissederse çok güzel olur sevgisi. Benim canımı Allah korusun, ona uzun ömür versin. Cennet kuzusuna benziyor. Cennette de inşallah dost oluruz.